Günlerdir konuşulan bir CHP'li, iki HDP'li ismin milletvekilinin düşürülmesi. Hatta ben araya girmeyeyim, zamanımız da azalıyor. Hem 3 ismin milletvekilinin düşmesi, akabinde ise HDP'nin aldığı sözde adalet ve özgürlük yürüyüşü vardı, hatırlayacaksınız ki.
Evet. Evet.
Doğudan, batıdan başlayacağız, Ankara'da buluşacaklardı yine hazırlıklarına göre ve bugün Tekirdağ'da, yine Edirne'de konuşmalar yapıldı, Hakkari'de konuşmalar yapıldı. Bizler takip ettik. Yani bir şunu da söyleyelim, İçişleri Bakanlığı hem koronavirüs nedeniyle hem de HDP'nin bu sözde yürüyüşüne sebebiyle Hakkari'nin, Edirne'nin, Tekirdağ'ın da içerisinde olduğu 9 ile giriş ve çıkışı yasakladı. Yani HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'ın yapmış olduğu bir açıklama: bize kimse engel olamayacak. Biz Selahattin Demirtaş için, sadece Selahattin Demirtaş için değil, biz demokrasi uğruna yürüyeceğiz ve yürümekte de kararlıyız. Kapılar kapalı oldukları halde. Buyurun efendim.
Şimdi tabii geride bıraktığımız haftalarda 3 milletvekilinin milletvekilliği Meclis Genel Kurulu'nda okunmak suretiyle düşürüldü. Hukukun aldığı, bağımsız mahkemelerin Türkiye'de almış olduğu kararlar okunmak suretiyle.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey yapıyorlar ki birileri demokrasi havarisi kesiliyor. Sanki bu bilhassa HDP'li milletvekilliği düşürülen iki isim böyle çok masum, tertemiz insanlarmış gibi lanse ediliyor. Bu neden mahkemelerin bunlarla alakalı bir karar verdiği gerçeği çok konuşulmuyor Can Bey, dikkat ederseniz.
Kılıçdaroğlu da bilmiyorum diyor.
Şimdi bilmiyorsa biz ona söyleyelim. Kemal Bey acaba Eren Bülbül'ü şehit eden teröristin cenazesine katılan ve milletvekilliği düşürülen HDP'li ile alakalı, HDP'li milletvekili ile alakalı, eski milletvekili ile alakalı bu zamana kadar bir beyanat verdi mi?
Hı hı.
Vermedi. Milletvekilliği düşürülen HDP'lilerden bir tanesinin durumu bu. İkincisi açık bir PKK propagandası yapan bir hanımefendi.
Hı hı.
Siz kalkıp da işte PKK'ya katılım olacak, şu olacak, çatışmalar olacak, bu olacak derseniz, PKK terör örgütünü övücü beyanatlarda bulunursanız, böylesi bir terör örgütünün açık ve net bir şekilde mensubu olduğunu gösterirseniz, o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türk milletinin vicdanını temsil eden mahkemelerinde sizle alakalı vermiş olduğu hükmün de gereğinin olacağını bilmeniz lazım. Burada bağımsız mahkemelerin hukuk esaslı olarak, hukuku temel alarak vermiş olduğu bir karar vardır. Şimdi bütün bunlardan yola çıkarak Türkiye'de birileri, CHP'nin yaptığı hatalardan bir tanesi de o. Şimdi HDP PKK ile arasında mesafe koyamayıp siyasetini baştan sona terör örgütünün siyasi uzantısı tarzında sürdüren bir parti.
Böylesi bir partinin böylesi bir dönemde ortaya çıkıp ben sağdan yürürüm, soldan yürürüm, şuradan gelirim, buradan gelirim tarzındaki Türkiye'de provokasyon yaratacak eylemlerine destek veren bir amacının olması, buna da demokrasi, işte demokrasinin bir gereğidir denilmesi hiç de işin açıkçası öyle süslü kelimelerde görüldüğü kadar anlamları olmayan neticeler doğuruyor.
Hı hı. Peki bir algı için mi bir CHP'li, iki HDP'li aynı anda milletvekili düşürüldü sizce? Yani hani eleştirileri o şekilde çünkü.
Hayır, algı değil, verilmiş olan bir karar var Can Bey.
Hı hı.
İkincisi bakınız, yani dikkat buyurunuz. Bu manada Cumhuriyet Halk Partisi zaten geride bıraktığımız yıllarda milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasıyla alakalı Türkiye'de açık ve net beyanatları olmuştu.
2015 yılında, evet.
Şimdi siz kalkıyorsunuz, bir tanesi verilen alınan bu kararlar, uygulamalar hukuksuzdur, şudur budur gibi bir bahisten dem vurulamıyor. Efendim işte karara itiraz olundu, şu olundu, bu oldu.
Hı hı.
Yani geçmiş dönem uygulamalar da var. Ama bu uygulamalar hukuki uygulamalar değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten çıkış noktası da burası. Teamüller, teamül yazılı bir hukuk değildir.
Hı hı.
Yazılı bir hukuk değildir. İkincisi, işlenmiş bulunan suçların muhteviyatına baktığınızda Türkiye'nin milli birlik ve bütünlüğünü doğrudan ilgilendiren alanlarda birileri milletvekilliği sıfatının arkasına gizlenmek suretiyle işlediği suçlar olduğu gerçeği de karşımızda bulunuyor. Bunu atlamamamız lazım. Yani kimse kimseyi de bu kadar saf zannetmesin. Böyle sesim daha fazla çıkacak, sesim daha fazla çıkarsa bu benim haklı olduğum anlamına gelir, yanlışına da kapılmasın.
Yani, hı hı. Yani onların amacı aslında söyledikleri CHP ile HDP yan yana göstermek istiyorlar. Böyle bir algı yaratmak istiyorlar ama sizin anlattığınıza göre zaten öyle çıkıyor, değil mi?
Zaten öyle. Zaten öyle. Yani şimdi CHP ile HDP'yi yan yana göstermeye kimse çalışmıyor. Yani bir sayfanın iki yüzü gibi zaten beraber olduklarını son iki seçimden bu yana Türkiye'de bilmeyen yok. Şimdi o yüzden söylüyoruz, yani siyasette samimiyet ve şeffaflık çok önemli.
Peki.
Siz ne derece samimisiniz ve ne derece şeffafsınız sorusunu bu millet sorduğu için bunun bocalamasını zaten yaşayarak bugünlere geldiler. Bundan sonra da böyle devam etmeleri halinde bu siyaset tarzının, bu zihniyetin Türkiye'ye katacağı hiçbir değerin, hiçbir kazancın olmadığını bilmeleri lazım.
Peki, şimdi Selahattin Demirtaş'ın bir açıklaması var Sayın Özdemir. Konuşuldu ve konuşulmaya da daha da devam edilecek. Yine bizler de takip ediyoruz elbette ki tartışma programlarında da konuşuluyor. Şöyle bir açıklaması: HDP yerel seçimlerde CHP veya İYİ Parti ile açık veya gizli hiçbir şekilde ittifak yapmamıştır diyor. Ve yine HDP'nin demokrasi ittifakı çağrısı bir seçim işbirliği değil, demokrasi ilkeleri etrafında aydınlık bir gelecek yaratmak için ortak bir akıl çağrısıdır ifadesini kullanıyor Selahattin Demirtaş.
Şimdi tabii biraz önce söyledik ya, yani milletimiz bilhassa
Kendi iradesiyle mi yaptı sizce?
son iki yılda olan biten ne varsa bunları açık ve net bir şekilde görüyor. Şimdi önce şunu söyleyelim. HDP'nin bir önceki eş genel başkanı Sezai Temelli çıktı.
Hı hı.
Yerel seçimlerden hemen önce dedi ki Yerel seçimlerden sonra düzeltiyorum. CHP'li İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bilecek ki HDP'nin oylarıyla seçilmiştir.
Evet.
Ankara'da Mansur Yavaş bilecek ki HDP'nin oylarıyla seçilmiştir. Şimdi mecliste Fatma Kurtulan, yine HDP'nin grup başkan vekili çıktı, ipe döndü, dedi ki siz buraya gelirken HDP'nin oylarıyla geldiniz.
Evet.
Dolayısıyla yani muhatapları bu zamana kadar açık ve net bir şekilde bu itirafları ortaya koyarken Türkiye'de birilerinin zaten yeni siyasi senaryoları hayata geçirmeye çalışıyorlar dediğimiz husus budur. Yani bütün bunların netice alabileceği bir yer yok ama milletin karşısına bu zamana kadar verilemeyen hesapları çok olduğu için şimdi acaba ne yapabiliriz, nasıl bir alan açabiliriz, nasıl bir zemin kazanabiliriz, bunlar arayışındalar. Bakın Sayın Genel Başkanımız ifade buyurdular. İP, DEVA, <clears throat> Gelecek. Yani bütün bunlara baktığınız vakit bize göre proje partilerdir. Böyle belli bir merkezden çıkmış, aklın oluşturduğu, hayata geçirdiği ve Türk siyasetini zehirlemek üzere ortaya çıkarılmış siyasi partilerdir. Bütün bunlar olurken şimdi Türkiye'de yeni bazı siyasi formülasyonlar deneyebilir miyiz? Ne yaparsanız yapın, milletin vicdanı 15 Temmuz'da hakikatin ne olduğunu, kim Türkiye'den yana taraf, kim başka yerlerle hareket etmeye çalışıyor, bunu net bir şekilde gördü ve 15 Temmuz'dan bu yana zaten süregelen zamanda Türkiye'de her şeyi açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de terör örgütlerini bertaraf etmeye yönelik önemli harekatlar icra ediyor. Millet dualarıyla, temennileriyle, destekleriyle bu harekatı destekliyor. Bakıyorsunuz Cumhur İttifakı'nın karşısında olan siyasi partiler bu harekatı eleştiriyor.
Hı hı.
Türkiye Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerinin korunmasıyla alakalı önemli kararlılık örneklerini ortaya koyuyor. Bakıyorsunuz Cumhur İttifakı'nın karşısında olan siyasi partiler bunu eleştiriyor. Yani muhalefette olmak her şeyi eleştirmek demek değildir Can Bey. Muhalefette olabilirsiniz. Ama doğruya doğru demek sizi bu milletin evladı yapar. Başka bir şey yapmaz.
Peki. Bir kez daha ifade edelim. Selahattin Demirtaş'ın açıklaması konuşulacaktır. Yerel seçimlerde CHP veya İYİ Parti ile açık veya gizli hiçbir şekilde